İlk denemeden başlayalım. Burada %61'lik bir doğruluk oranımız var. 4 tane karemiz ve sonunda soru işaretimiz var. İçerisinde küçük küçük daireler. Bazıları siyah boyanmış. Bunun genlerine bir inelim bakalım ne anlatıyor bu. İlk başta iki tane siyah dairemiz varmış. Sonra 4'e çıkmış. Soldaki siyah daire aşağı inerken bir artmış. Sağdaki siyah daire yerinde sabit dururken aşağı doğru bir artmış. Yine aşağı doğru soldaki siyah daire aşağı doğru ilerlerken bir artmış. Sağdaki siyah daire yerinde sabit duruyor ama aşağı doğru bir siyah daire artıyor. Soldaki yine aşağı doğru ilerlerken 3'ten 4'e çıkıyor. Burada da soru işaretinin bulunduğu yerde ne olur? Aşağı inecek. Burada da 5 tane siyah daire olacak. Bunda da birer tane artmış olduğundan ters T şeklinde bir şeklimiz olması lazım. Bunun derdi neymiş? Ona bakalım. Yine soldaki siyah daire bir beyaz daire atlayarak aşağı doğru ilerlemiş. Buraya gelmiş. Sağdaki siyah daire bir beyaz atlayarak köşeye gelmiş. Soldaki siyah daire bir beyaz atlayarak köşeye gelmiş. Sağdaki siyah daire bir beyaz atlayarak aşağı inmiş. Soldaki siyah daire bir beyaz atlayarak buraya gelmiş. Sağdaki siyah daire bir beyaz atlayarak buraya gelmiş. Yani bunlar dönüyor. Şimdi soru işaretinin bulunduğu yerde sağdaki siyah daire bir beyaz daire atlayarak buraya gelir. Soldaki siyah daire bir beyaz daire atlayarak buraya gelir. Yani konumları aynı kalır. %11 tebrikler.
%33, %22. Bakalım bunun derdi neymiş? Bu sorunun derdi neymiş? Soldaki siyah daire bir beyaz daire atlamış, buraya gelmiş. Sağdaki siyah daire bir beyaz atlamış, buraya gelmiş. Soldaki siyah daire bir beyaz atlayarak buraya gelmiş. Sağdaki siyah daire bir beyaz atlayarak buraya gelmiş. Soldaki siyah daire atlayarak yukarı gelmiş. Sağdaki siyah daire bir beyaz atlayarak buraya gelmiş. Buradan başlayan nereye gelmiş? Buraya gelmiş arkadaşlar. Bu alttaki siyah daire de mutlaka burada olması lazım. Alttaki siyah daire, yani bu soldaki siyah daire nereye geziyor? Şu bölümü geziyor. Kendince bir kare oluşturmuş burada gezerken. Alttaki de nereden başlıyor? Buradan başlıyor. Sağa doğru kendince bir kare oluşturuyor. Karenin etrafında dönüyorlar bunlar. Doğru cevabımız C. %9'a %25. Bu neymiş? Bunun derdi neymiş? Soldaki siyah daire, sağdaki siyah daire aşağı iniyor. Aşağı inerken de içe doğru, merkeze doğru birleşiyorlar burada arkadaşlar. Üçüncü karede birleşmişler. Bu sola, bu sağa, ikincide, üçüncüde üst üste gelmişler. Dördüncüde yine ayrılıyorlar. Yine çapraz gidiyorlar. Nerede birleşir bunlar? Soru işaretinin olduğu yerde köşelerde olurlar. Noktalar hareket halinde. Bu üstteki sağa doğru hareket ederken bir artıyor. Alttaki aşağı doğru hareket ederken bir artıyor. Burada 3 olmuş. Burada 3 olmuş. Burada 4 olmuş. Burada altta yer olmadığı için yine burada 4 olmuş. Ama üstte siyah boyamış haliyle. Burada ne olur? Aynı yol üzerinden gidiyor. Bu 4, burası 5 olur. Ama yine üst üste olduğu için Diğer siyah daire yine onun üzerinde gözükür. Tek bir siyah daire gibi. Bu 4'tü, bu da 5 olur. Şurası da boyanır. Çünkü gittikçe 3, 4, 5, bu da 5 olur. Ama gözüken 9 tane siyah daire olur. Ya 5. yerde soru işareti değil de atıyorum 100. yerde soru işareti olmuş olsaydı yine aynı yolda siyah daire arttığı için üst üste gelen siyah daireler yine 9 tane gözüküyordu arkadaşlar. Burada bir sayıda yine bir artma var. Merkeze doğru ilerlerken birden yön değiştirip yukarı doğru, bu aşağı doğru 3 olmuş. Bu yukarı doğru 3 olmuş. Bu aşağı doğru, öbürkü de yukarı doğru 4 olacak. Doğru cevap da D olacak. Çünkü burası sabitken 3. karede, 4. karede aşağısı siyah boyanmış. Burası sabitken yukarısı siyah boyanmış. Demek ki bu yukarı doğru gidiyor. Bu aşağı doğru gidiyor. Diğerleri sabit. Merkezde üst üste iki tane siyah daire varmış. Sonra ikinci kare bunlar ayrılmaya karar vermişler. Üçüncü karede aşağı doğru inmeye başlamışlar. Dördüncü karede aşağı doğru indikleri kesinleşmiş. Beşinci yani soru işaretinin bulunduğu yerde nereye varır? Aşağıda daireler olmadığı için burada ve burada gözükür. İlk karede 5 tane kare daire varken ikinci karede sağlı sollu yukarı doğru çıkmaya başlamış. Sağlı sollu yukarı çıkan bir daire daha atlamış. Ondan sonra sonraki daire burada sabit dururken üçüncü karede yukarı doğru çıkmış. Dördüncü karede Bir daha ilerlemiş. Beşinci yani soru işaretinin bulunduğu yerde nereye varır? Bura varırken bu iki siyah daire de hareket ediyor haliyle. Çünkü buradayken bura gelmiş. Bu burada olur. Bu siyah daire de onun üstlerinde olur. Sağlı sollu. Bu siyah daire ilerlediğinde bura gelir. Bunlar ilerlediğinde biri buraya, biri buraya gelir. Birinci karede 3 tane siyah dairemiz var. Sonra merkezde bunlar birleşmiş. Sonra ayrılmaya karar vermişler. Ayrıldıktan sonra da üçlü aşağı doğru buradayken bura hareket etmiş. Üçlü aynı anda. Tekrar hareket ettiğinde burada, burada ve burada olur. Pardon. Tekrar aynı anda hareket ettiklerinde ortadaki siyah daire haliyle buraya gelir. Bu ikisi burada ve burada olur. Birinci karede iki tane siyah dairemiz var yine. İkinci karede üstteki sola doğru, sol çapraza doğru bir artmış. Alttaki sol üst çapraza doğru bir artmış. Sonra sağ alta doğru burada bir sağ alt çapraza doğru bir artma var. Üstteki siyah dairenin gidişatı bu şekilde. Alttaki siyah dairenin gidişatı üst, alt. Burada üst olmuş tekrar. Burada buraya gelmiş 4'te. 5. soru işaretinin bulunduğu yerde Üst üste geliyor. Ama bu alttaki siyah dairenin gidişatı bu şekilde olduğundan burada siyah daire olan A'daki gibi şekil oluşuyor arkadaşlar. Üstteki sol çapraz, sağ çapraz, sol çapraz, sağ çapraz diye giderken alttaki sol üst çapraz, sol alt çapraz, sol üst çapraz, sol alt çapraz diye gittiğinde burada da aynı şekilde A oldu.